Hoş geldiniz. Merhabalar sevgili dostlarım. Koç burcu için yakın zaman niyet aldım ve geldim. Haydi bakalım yakın zamanda neler var? Niyetlerinizi tutuyorsunuz. Kahve falımızla başlıyoruz. Evet, şöyle tuttuysanız niyetlerinizi açıp yorumlamaya başlayalım. Evet, şöyle gösterelim. Halen bir konuda böyle kafa karışıklığı yaşadığın kesin olarak çıkmış. Yani çok düşündüğün, kafanızı böyle meşgul eden bir durum var ama net karara bağlayacaksınız ben diye düşündüm. Şimdi karşınızda bir grup var. Siz de bir grup olarak çıktınız. Görebiliyor musunuz? İki kişi burada, iki kişi burada. Yani size cephe alan biri olabilir, bir aile olabilir. Çeşitli sorunlarınız var gibi. Yani aile olmasa bile iki kişiyle uyumlanamıyor olabilirsin. Bir konuda böyle hani onlara karşı yapmak istediğin şeyler var ama bir konuda da hani baskılanıyor gibisin. Yani bu kişilere sanki bir sesini çıkaramamak, sanki bir şeyden dolayı geri çekilmek var. Bu iki kişi birazcık üstünüze gelecek gibi. Yani bu iki olay da olabilir. Üst üste gelen iki olay neticesinde hani senin ne yapacağını bilememen. Ama sonrasında şöyle bir karışıklıktan sonra ya da işte böyle bir süreçten sonra gerçekten ne yapacağın konusunda karar vereceksin ve bu iki kişinin hakkından geleceksin tabiri yerindeyse. Ve bu iki kişiden iki tane hakkım var. Onu da kucaklayıp almışsın. Yani sonuç odaklı düşünecek olabilirsin. Yani bir başlangıç yapacaksın ama o başlangıç belki sonucu beraberinde getirecek gibi bu insanlara karşı. Evet, yani bir yanlış anlaşılma da olabilir. Karşılıklı yanlış anlaşılmalar da olabilir. Bundan dolayı işin içinden çıkılmıyor gibi de çıkmış. Evet, şöyle aşağı tarafına bakıyorum. S, E, R, A harfi var. Bir de T harfi çıkmış. Özellikle yanına almak istediğin bir şeylerin içerisinde bu harf olabilir. Kişi olabilir. Gitmek istediğin yer olabilir. Bunlar size çok yakın olarak çıkmış ve bir 6 rakamı mevcut. Şimdi 6 rakamı 6 gün 6 haftaya tekabül ediyor olabilir. Hatta 6 saat içerisinde bile bir sorununuzun üzerinden kalktığını ve şöyle rahatladığınızı hissedeceksiniz artık. Artık gündeminizi meşgul eden durum her neyse. Öyle bir durumum var. Zaten bir şeylerin önlemini de çoktan almış gibisin. Hani kötü bir sürprizle karşılaşmamak adına yaptığın şeyler var. Biraz da sanki burada aceleci tavırların var. O aceleci tavırlarını bir kenara bırakacaksın. Öyle davranmak senin için daha hayırlı olacak gibi. Kocaman bir çekirge kafasında o kadar büyük bir Görebiliyor musunuz? Ayakları bir çekirge, size doğru uzattığı böyle toplu bir görüntü var. Bura maddi bir akış aslında. Sizin de istediğiniz bu aralar maddi olan bir şeyler olabilir. Böyle aksakallı bir dede olur ya, görebiliyor musunuz? Eğilmiş ve sanki bundan bir şeyini almaya çalışıyor. Yani bu işte kafanızdaki planlara dair bir şey olabilir ama maddesel bir şey olarak düşündürdü. Tabii güzel bir aydınlık bir yol çıkmış. Burası işte seçeceğiniz seçenekler ya da işte daha önce önlemini aldığınız şeyler sizi yanıltmayacak olabilir ve tercih yapıyor olabilirsiniz bu aralar. Belki eğitiminiz, belki işiniz veya başka noktalarda yaptığın tercihler seni yanıltmayacak gibi çıktı. Çünkü şöyle bir iç aydınlanması, şöyle bir de tertemiz nefes almak var falınızda. Süzdürüyorum. Haydi bakalım. Şöyle süzdürelim. Niyetler tabii ki tutulsun. Evet. Bakalım. Tabii burada 3'ten fazla dileğiniz, niyetiniz çıktı ama birisi çok olgunlaşmış şekilde. Yani bu çevre koşullarının değişeceği anlamına geliyor mu? Geliyor. Görebiliyor musunuz? Yeniden bir hal alan olayınız var. Burada hani tıkanık dediğin, özellikle bir telefon beklediğin bir görüntü de olabilir. Öyle bir görüntü de çıktı. Burada artık hem netleşeceksin, hem bu haberi alabileceğin bir zaman, hem de böyle niyetiniz temiz akıp geliyor. Engel olarak gördüğünüz kişiler olabilir. Ama onların yolunuzdan çekileceğini ben düşünüyorum. Öyle bir görüntü var. Şimdi şuraya bakalım. Kapınıza kadar gelen bir koç görüntüsü var. Bir koyun gibi de geldi. Bir koç gibi de geldi. Hemen şurada görebiliyor musunuz? Önünüze yatmış vaziyette. Burada tabii adak olarak düşündüğünüz bir şeyler olabilir. İlla yani bir koyun bir koç olması gerekmiyor. Yani benim şu işim olursa şunu yapacağım dediğiniz bir iş olabilir. Onun için niyetlenmiş olabilirsin. Bu da hemen önünde hazır. Yani şöyle bir şey de olabilir. Hani arayıp arayıp bulamadığın bir şey sonunda böyle önüne düşecek olabilir. Yani tam da aradığım şey, tam da bana uygunluk gösteren şey. Yani bir alım satımdır, böyle almak istediğin, gerçekten sahip olmak istediğin bir şeydir. Öyle düşündürdü. Şeytani ruhta insanlar çıkmış. Hepsi böyle birer boynuz takmış gibi. Bunlar üç kişi olarak çıkmış, buraya yansımış. Bu üç kişi işte olumsuzluk yaratan kişiler. Yani ev halkından diyemeyeceğim, biraz uzakta sosyal çevrenizde olan, iş hayatınızda, eğitim hayatınızda ya da işte sonradan hayatınıza dahil ettiğiniz kişiler veya olaylar olabilir. Bu üç boynuz takmış kişi. Bakın görebiliyor musunuz? Hepsi böyle boynuzlu.
Yani biraz dikkat edeceksin ve üst tarafında zaten bir gözlük, bir güneş gözlüğünün olması sahte dostluklar anlamına geliyor sevgili dostlarım. Artık bir kişinin gerçek karakterini, gerçek yüzünü öğrenecek olabilirsin. Ya da bir olayının senin için uygun olmadığını görüp çekilecek de olabilirsiniz. Böyle bir durumunuz var. Ama işte kalben de bir şey istiyorsun. Bu özellikle ilişkisel anlamda olabilir. Kalp de hemen ayağınızın dibinde çıkmış. Hem bir böyle koç görüntüsü önünüze gelen, hem bir kalp görüntüsü hemen aşağıda mevcut. Görebiliyor musunuz? Şurada da hemen bir kalbiniz var. Buraya işte niyetiniz, duanız, isteğiniz, özellikle ilişkisel problemleriniz olabilir. Özellikle böyle ev içindeki bir takım sıkıntılar, huzursuzluklar yerini bence neşeye ve keyfe bırakacak gibi. Ya da ilişkisel anlamda artık hani şu kişiyle bir yola girsek, artık bir netleşsek dediğin zaman olabilir. Bu da hani birazcık 6 gün, 6 hafta dedik ya, birazcık zamana yayarak, işi akışına bırakarak halledecek olabilirsiniz. Evet, haydi sizler için tarot yorumu yapalım. Karıştıralım. İkilemde olarak çıktınız. Bakın kararsızlıklarınız var. Oradan başlayacağım. Bir de eril dişil kartı alayım. Aklınızda gönlünüzde biri varsa. Şimdi seçenekler az olabilir. Yani iki tane seçenek var ama bana yatkın değil, benlik değil. Yani birincisini de seçsem benim için uygun değil, ikincisini seçsem de benim için uygun değil ama maalesef değerlendirmek zorundayım şeklinde bir durumun olabilir. Kararsızlığın var. Bir adalet bekliyor musun? Evet. Yani hukuksal yönlü bir süreç, başka yönlü bir süreç. Yani artık şu imkanın da bana sunulmasını istiyorum dediğim bir aşamadasın. Ve adaletli tavırların çevrendekiler tarafından dikkat çekici boyutta ve güven istiyorsun. İlişki hayatında veya diğer böyle güven duymak istediğin hangi noktaysa burada güven duymak, güvene dayalı işler yapmak, ilişkiler yaşamak istiyorsunuz. Burada size gerçekten güven verecek bir iş, bir ilişkiye imza atacaksınız. Bunu da çok sevdiğiniz bir dostunuzla yapacaksınız gibi çıktınız. Ve zaten bakın hani önünüze zaten gelmiş dedim ya, o koyununuz, koçunuz önünüzde, kalbinizde hemen ayağınızın dibinde. Buradaki kalp şey görüntüsünü görebiliyor musunuz? Balık. Zincirlere, böyle boynundaki zincire bir balık takılmış. Kupanız elinizde. Zaten bu kendiliğinden böyle gelen bir kısmeti. Yani bir ödül olur, bir sürpriz olur, bir hediye olur. Seni keyiflendirecek, neşelendirecek ya da hukuksal yönlü bir süreç olabilir. Sanki burada onun alınması var. Zaten sen savaşını, mücadeleni veriyor şekilde çıktın.
Artık kime karşı böyle bir gücünü göstermek istiyorsan, kendini kanıtlamak istiyorsan sanki bunu yeterince yapıyorsun. Kimse senin gibi olmayacak, bundan o kadar eminim ki. Karşınızdaki kişinin niyeti, aklı, fikri bu. Şimdi evet, kaybedilmiş şeyler olabilir. Kaybedilmiş duygular, yaşanmamış şeyler, sizi kaybetmiş olabilir. Siz onu kaybettiğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Bu kişi sizin böyle bazı hallerinizi, bazı tavırlarınızı çok beğeniyor ve kimse de bulamayacağını düşünüyor. Yani güçlü oluşunuz, karakterli oluşunuz, yani sizin cezbedici bir yönünüz var. Ondan vazgeçemiyor gibi. Kararsızlığı var. Kararsızlık sürecinde. Bu kişi özellikle çok güven isteyen biri, güven noktasında böyle çok aşırı derecede güven talep eden biri olabilir. Böyle birazcık sizi yormuş, sıkmış olabilir. Ama maddesel bir şeyler de istenmiş gibi. Karşılıklı olabilir bu. Bundan dolayı bir sorun çıkmış gibi. Ama işte bunun için mücadele veriliyor. O kişi de zaten sizin çok da farkınızda olarak çıktı. Evet, karşılıklı güven <clears throat> duyguları tekrardan aşılanacak olabilir. Bu hem sizden hem karşı taraftan böyle bir çekimle olacak gibi diyelim. Evet sevgili dostlarım, aynen böyle çıkmış olayınız. Parasal akışınız var mı? Bakın maddi olan şeyler çok fazla ön planda çıkmış. Maddiyatınız adına da değişen bir şart var. Yani çevre koşulları değişecek diyeyim. Ondan sonra maddiyatınızı sanki toparlayacaksınız gibi. Sizler için yorumumuzu yaptık. Diğer açılımlarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.